Bugün bir araya gelişimizin Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında özellikle çocuklarla ilgili olarak hukuk alanında, işbirliğinde daha fazla yol alınmasına katkı sağlayacağına inanıyoruz. Sizler dünya çocuklarının her türlü tehlikeden, şiddetten, kötülükten korunması için mücadele ediyorsunuz. Bizler de ülkemiz çocuklarının korunması için ne yapmak gerekiyorsa onun mücadelesini veriyoruz. Maalesef Gazze'de çocuklar öldürülüyor. Biz burada çocukların korunmasını konuşurken belki de şu anda bombalar altında can veren çocuklar da var. Bir çocuk ağlarsa bütün dünyanın ağlaması lazım. Maalesef dünyanın da ağlamadığını üzülerek görüyoruz. Binlerce çocuk ölüyor ama dünya ayağa kalkmıyor. Benim de üç çocuğum var. Birlikte daha çok çalışmalıyız. Biz her türlü katkıya hazırız. Çocuklar için her şeye değer.